Şeytan Dağı'ndaki mağarada duydum büyücü bir kadın yaşarmış. Aşka inanmayan taş kalpleri büyüler, kara sevdalı yaparmış. Yüreğimde yenilginin acısı, yollandım şeytan dağına. Az gittim uz gittim derken bir akşamüstü vardım büyücünün mağarasına. Dedim bir halden bilmeze düştüm. Al bütün varımı yoğumu, bir büyü yap da anlasın sevdanın ne yaman şey olduğunu. İki yürek oydu iki taştan, koydu bir bulanık suya. Üç vakit sonra gel diye seslendi kör kuyuya. 3 gün, 3 ay, 3 yıl bekledim. Nihayet bir akşamüstü çalındı kapım. O kendini beğenmiş deli dolu kız ne hallere düşmüştü Allah'ım. Sev beni, sev beni diye ağladı. Git dedim, istemiyorum artık. Biraz da sen öğren ağlamasını. Geceler boyunca duy biraz yalnızlığın kahreden acısını. <laughs> İnanmayın dostlar, inanmayın. Ne büyücü var ortada ne büyü. Yıllar vardır kendimi avutmak için uydurdum bu yaşanmamış öyküyü.